Nedir bu?
Bu Arda'nın vurulduğu silah. O artık senin. Gel.
Destan Hanım seni görmek istiyor. Odasında.
Peki, geliyorum.
Zilan, konuşmamız gerek. O silah. Bana her şeyi anlatmadın.
Söylenmesi gerekenleri söyledim Hazar.
Senin eline nasıl geçti? Sana soruyorum. O silah senin eline nasıl geçti? Silahın poliste olması gerekiyordu. Kim verdi sana o silahı? Susmakla kurtulamazsın. Anlatacaksın Zilan.
Anlatacaklarım bitti benim.
Kardeşim öldü Zilan.
Bırakın ölü kalsın o zaman. Daha fazla huzurunu kaçırmayın. Rahata mı ermek istiyorsun Hazar? Unut. Rahat bırak Arda'yı. Göm artık onu. Mezarını yeni baştan kazdırıp durma bana.
Sana bir şey sormayacağım. İcap ederse cevabını başkasına verirsin. Şimdi beni dinle. Kaldır başını. Ben seni kendim gibi bildim. Seni ahuzar gibi bildim. Seni korkup kaçmayanlardan, baş eğmeyenlerden bildim. Yanlış mı bilmişim? Eğer korkup kaçacaksan işte o zaman yüzünü karartırsın ananın, babanın, tüm soyunun. Ölmek en şerefli yoldur diyenler var ya, onlara kulak asma. Namlunun ucunu gördüklerinde en hızlı kaçanlar onlardan çıkar. Sen bir Azizoğlusun artık. Artık soyumuzun bir ucu sana emanet, ona göre davran. Eğer yerdeki kan kalkacaksa, eğer düşmanlık bitecekse senin sayende olacak. Yoksa senin hayatında, Hazar'ın da, Arda'nın da, Dilan'ın da hayatı boşa gitmiş demektir. Kocana sahip çık. Onun sana sahip çıktığı gibi.
Lan! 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 Kim yaptı oğlum? Kim yaptı sana? Lan vurdular lan! Lan!
Tertemiz kalınır mı ki böyle? İnsafın olsa eğer, bırakırdın bir öfke. Biraz kızgın olsaydın, söylenirdin bu gece. Rahatlardın kim bilir, bıraktın bir işkence. Ayrılırken tertemiz mı ki böyle?
Hayırdır inşallah. Gecenin bu saati.
İnsafın olsa eğer, bırakırdın bir öfke.
Alo.
Biraz kızgın olsaydın,
Evet. Evet, Azzam Şahvar benim.
gece
Ne?
bıraktın bir işkence.
Ne zaman?
Baba,
Ne oluyor dersin?
işle ilgili bir şey olmasın?
Pek öyle görünmüyor.
Gidip bir baksak mı baba?
Belki yalnız kalmak ister. Birazdan gidip bakarız.
Sen henüz çalınmamış bir kapı kadar duvar. Ben henüz uyuşmamış aklımın dizginiyim.
Buyur baba. Ne? Celal'i mi bıçaklamışlar? Tamam baba, merak etme sen. Yanlarına bırakmam bunu. Yürü hadi.
Ne oluyor Azzam?
Celal'i bıçaklamışlar.
Ne? Celal'i mi bıçaklamışlar?
Evet.
Kim yapmış?
Bilmiyorum. Hani Celal'i tanımasam mapushanedir. Olur böyle şeyler diyeceğim. Ama
Başka bir şey mi var diyorsun işin altında?
durup dururken kimseyi töhmet altında bırakmak istemem.
Nizar diyorsan cesaret edemez. Anlaşmayı bozamaz.
Bak Hasan, senin sözüne güvenim var. Olmaz diyorsan olmaz. Ama ben bu işin peşini bırakmam. Katil de olsa, eli kanlı da olsa Celal benim oğlum. Bir can, bir evlat kaybettik. Birini daha kaybetmeyi göze alamam. Oğluma uzanan elleri kesmek boynumun borcudur. Şimdilik bu aramızda kalsın. Etrafı telaşa vermeyelim. Ben münasip bir zamanda anasına anlatırım.
Olur Azzam, sen bilirsin. Azzam'a olmaz dedim ama eğer bu da Nizar'ın işi ise...
Baba, suya sabuna bulaşmaz dediği adam kardeşimi öldürdü benim.
İnsanoğlu bu. Hiç belli olmaz oğlum. Eğer Azzam Celal yapmaz dediyse yapmamıştır. Ama ya Nizar?
Ne konuşuyordunuz burada?
Bilmiyor musun?
Neyi bilecekmişim?
İnşallah öyledir amca. İnşallah bilmiyorsundur.
Hoş geldiniz.
Hoş geldiniz. İyi akşamlar.
İyi akşamlar. Hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Merhaba. İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Hoş geldiniz.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Hoş geldiniz.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar efendim. Buyurun.
Hoş geldiniz.
Hoş geldin baba.
Merhaba.
Merhaba çocuklar.
Merhabalar, hoş geldiniz.
Baba, bakalım bu sefer yaptığım işi beğenebilecek misin?
Göreceğiz Cesur. Göreceğiz.
Ben sana yerini göstereyim.
Gel kızım.
İyi akşamlar.
Sevgili dostlar, arkadaşlar, Azzam Bey'in ve Şahvar ailesinin şerefine kaldırıyorum kadehimi. Hoş geldiniz.
Gece hazır, yıldızlar parlak, şahidim pek çok buradayım. Yüzüm asık, kalbim kırık belki, şahidim pek çok buradayım. Her şey hazır, şarkım bitiyor belki, şahidim pek çok. Neredesin, neredesin? Ev zamanı, aşk zamanı, neredesin? Yaz zamanı, defterine kaybettim. Ev zamanı, aşk zamanı, neredesin? Yaz zamanı, defterine kaybettim. Gece hazır, yıldızlar parlak, şahidim pek çok buradayım.
Abi.
Hı.
Nasıl buldun organizasyonu?
Beklediğimden iyi.
O kadar mı?
Nereden buldun o sanatçıyı?
Çok güzel değil mi? Hele o kızıl saçları yok mu? İnsanın yüreğini delip geçen bakışlarını da unutmamak lazım.
Cesur.
Efendim abi?
Küçük kardeşime aşık mı oldu yoksa?
Yok canım yani.
Amca, sen dans etmiyor musun?
Bir düğünümüzde dans etmişliğimiz var Ahuzar'la.
İyi ya, bu da ikinci olur.
Kabul eder mi ki?
Nerede kaldı senin cesaretin? Nikahlı karını dansa mı kaldıramıyorsun?
Sahi, nikahlı eşler demişken seninki ne oluyor abicim?
Git Allah aşkına Cesur.
Kız geldiğinden beri evden çıkmadı. Bari güzel bir gece geçirsin.
Çok istiyorsan sen kaldır dansa.
Ya ne alakası var? Sen dururken ben...
Gel öğret, öğret bu doymaz ruhuma. Durmayı, susmayı öğret. Sen verdin korkuyu, kalbim bak kör kuyu. Taşmıyor gülmeyi öğret. Sen verdin korkuyu, kalbim bak kör kuyu. Taşmıyor gülmeyi öğret. Gidersen şimdi git, kalırsan iyi dinle, susarsan yarın sus.
Zilan, dans etmek ister misin?
Her şeyi öğret. Gidersen şimdi git,
Eğer dans etmeyi bilmiyorsan...
Neden bilmeyeyim ki? Ama biz büyüklerimizin önünde dans etmeyiz.
korkuyu, kalbim bak kör kuyu. Taşmıyor gülmeyi öğret. Sen verdin korkuyu, kalbim bak kör kuyu.
Sizin şu adetleriniz. Anlayamıyorum. Kötü bir şey değil. Sadece merak etmeye başladım. Adetlerinize, törelerinize bu kadar tutkuyla nasıl bağlısınız? Bunu anlamaya çalışıyorum.
Sen hiç Midyat'ı gördün mü?
Hayır.
O zaman beni anlayamazsın. Bak içeride o güzel kız şarkısını söylüyor. Ama kimse onu dinliyor mu? Sizin adetiniz bu. Halbuki bizde türkü başladı mı herkes susar. Bu Türkiye'de söyleyene de saygıdandır.
Çok mu sıkıldın içeride?
Alışkın değilim ben böyle yerlere. Bu kalabalık, gürültü. Midyat'ta erkenden iner gece. Sessizdir bizim oralarda geceler. Huzurludur. Duymak isteyene kendini, hayatı anlatır.
Bu gördüklerin de hayatın bir parçası. Biz bazen iş, bazen eğlence için geliriz böyle yerlere.
Ne anlatıyor peki size bu eğlenceler? Ben daha şimdiden yoruldum Hazar.
Artık içeri geçelim.
Buyurun.
Saatlerdir seni bekliyorum.
Özür dilerim, unutmuşum. Niye açılmıyor bu?
Ver şunu bana. Neler olup bittiğini anlatır mısın? Nedir bu halin Burcu?
Yorgunum sadece.
Nerelerdeydin bütün gün?
Orada burada işte.
Bütün gün orada buradaydın ha?
Doktora uğradım. Alışveriş yaptım.
Doktora mı? Neyin var? Hasta mısın?
Bir şeyim yok. Sıradan kontroller işte. <laughs> Merak etme, sapasağlammışım.
Hazar'dan haber var mı hiç?
Bugün onu da gördüm.
Bu halin yine onun yüzünden, öyle değil mi?
Ona İzmir'e dönüyorum dedim.
Burcu hani vazgeçmiştin? Hani burada kalacaktın?
Kalmamı isteyip istemediğini merak ettim.
Ne dedi?
Galiba artık hiç umrunda değilim Hazar'ın. Kal demese bile en azından gitmeni istemiyorum diyebilirdi. Ama demedi. O kadar anlamsız geliyor ki her şey artık. Hazar benim bütün dünyam olmuştu. Şimdi yok. Bir daha da olmayacak. Üstelik bir de
Git yat biraz. Ya da duş al da doğru dürüst konuşalım. Kendini acımaktan da vazgeç artık.
Hiç canım istemiyor Serra.
Hadi hadi kalk. Ben de yiyecek bir şeyler hazırlayayım. Burcu! Hadi çık artık. Burcu! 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 Burcu iyi misin? Burcu bak içeri giriyorum. Burcu! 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 Burcu lütfen aç! Burcu!
ATV YouTube kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.